Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler. Dün alel genden bahsetmiştik. Kısaca arkadaşlar birazdan anlayacaksınız. Burada hani böyle terimlerle sizi boğmayayım ama alel gen şu demek. Senin göz rengini belirleyen genlerden bir tanesi annenden geliyor, bir tanesi babandan geliyor. Bu kadar. Tamam? Alel gen. Baskın alel demek, büyük harfle yazacağız. Biz birazdan göstereceğiz bunların nasıl olduğunu. Bu büyük harfi gördüysen diyeceksin ki he, bununla ilgili verilen e, karakter diğerine baskın. Bunu anlayacaksın. Bunu da birazdan anlatacağım. Hiç merak etme. Çekinik demek de arkadaşlar ne dedik? Baskın alelle birlikteyken etkisini gösteremiyor. Küçük harfte olan gösteremiyor. Birazdan çaprazlama diye bir şey öğreteceğim. Orada daha iyi anlayacaksın alel geni. Yani ne demek? Anne kahverengi gözlü, baba kahverengi gözlü, çocuk mavi gözlü. Mümkün değil hocam, olamaz. Olabilir. Olabilir. Sakin ol. Olabilir. Evet. Bunu göreceğiz. Saf döl diye bir laf geçecek arkadaşlar. Şimdi bakın şu A, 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 D, D bu aslında bir karakteri gösteriyor. Bu karakter ne demek? İklim, Altay, Eren. Şu annenden geldi, bu babandan geldi demek. Tamam. Niye iki harfle gösteriyormuşuz bir özelliği? Birisi anneden geldi, birisi babadan. Şimdi Doruk, Asya, Ömer Faruk dikkat edin. Bakın anneden de babadan da gelen ikisi de büyükse veya ikisi de küçükse biz buna ne diyormuşuz? Saf döl. Saf. Diğer adı sorularda göreceksiniz. Homozigot. Homo ne demek? Eş. Eş. Homozigot. Anlaştık mı? Bazı sorularda saf döl diyecek, arı döl diyecek. Bazılarında ise homozigot. Okey. Homozigot eşittir saf döl. Koyduk mu cebe? Tamam mıyız? Oldu ki, oldu ki birinden büyük bir baskın gen geldi, diğerindense çekinik gen geldi. He, bu artık homozigot değil. Hani heterozigot diye bir şey var. İşte bu heterozigot. Hetero demek e, aynı özelliği göstermiyor. Biri büyük, biri küçük. Okey?
Bu kavramları bilelim. Fenotip. Feno dış demek. Tip dış tip. Yani fenotip. Yani arkadaşlar her mavi gözlü gördüğünü aynı zannetme. Her kahverengi gözlü gördüğünü de aynı zannetme. Öyle iki insan vardır ki ikisi de kahverengi gözlüdür. Çocukları ne olmaz? Mavi gözlü olmaz. Ama öyle iki insan evlenir ki ikisi de kahverengi gözlüdür. Çocukları mavi gözlü olabilir. Bunu birazdan göreceğiz. Ne dedik? Her maviyi Şevvalira aynı mavi zannetme. Evet, dıştan baktığında fenotipinde, dış görünüşünde aynıdır. Ama şimdi söyleyeceğim genotipi farklı olabilir. Evet, genotip arkadaşlar canlının dış görünüşü, yani fenotipi meydana getiren bu gen çiftidir. Anneden babadan gelen gendir. Arkadaşlar geldik çaprazlamaya. Birazdan size bunu öğreteceğim. Bu ne demiştik bunun adına? Alel demiştik değil mi? Alel. Bu da bir alel gen. Birisi erkekten gelecek, birisi dişiden. Sonra bunları biz çaprazlayacağız Mendel amcanın bize öğrettiği şekilde. Ve ne yapacağız? İhtimal hesabı yapacağız. Bakın biraz sonra öğrettiğim şeylerde siz de şimdi gidip kendiniz ihtimal hesaplayacaksınız. Lan benim kardeş mavi gözlü. Benim kardeşim değil mi acaba? Hastaneden mi buldular? Bizim ailede mavi göz olamaz falan gibi şeyler yapmayın. Çünkü bunlar ihtimal hesabı. Tamam? İlla böyle olacak diye bir şey yok. F bir dölü diye bir laf duyacaksınız. Birazdan biz bu anne ve babayı çaprazlayacağız. Bunların çocuklarına F bir diyeceğiz, doğanlarına. Sonra F iki dölü diyeceğiz. Çocuklar da birileriyle evlenecek ya da çocukların genlerini kendi içinde çaprazlayacağız. Buna da F iki diyeceğiz. Şu an e, hayatında hiç ejder meyveli smoothie içmemiş birine ejder meyveli smoothie anlatıyor gibiyim. Hiç içtim.
Hocam ben ejder meyvesi yedim ama. Güzel.
Smoothiesini içtin mi?
Yok.
Yok. Evet. Ben de içmedim.
Hocam ben meyveli Capri-Sun içtim, olur mu?
O yüzden <laughs> ben Kaprisan içmişliğim var olur mu? Evet arkadaşlar, Kemal Sunal ne diyor? Amelelik başlıyor. İnşaatta çalışıyor. Diyor ki on, iş parası veriyorlar. Gün bitiyor. Diyor ki sana diyor bin beş yüz, sana bin beş yüz, sana bin beş yüz. Kemal Sunal geliyor. Sana yedi yüz elli.
Kurban diyor onlara bin beş yüz, bana niye yedi yüz elli? Onlar diyor sendikalı. Ben de Harranlıyım diyor. Onlar sendikalı diyor. O diyor ki ben de Harranlıyım. Yani arkadaşlar e, şimdi buradan devam edelim. Ne demek istediğimi anlatacağım.
Hocam ama Kaprisan boğazı yakıyor. Hiç sevmiyorum.
Evet, hadi artık gelin oturalım. Kaprisan'ı konuşmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, dersimizin bundan sonrası Kaprisan. Şimdi arkadaşlar şunu bilmekte fayda var. Tamam mı? Bezelyelerde baskın özellikler var, çekinik özellikler. Baskın özellik neymiş? Mor menekşeli bezelye görme ihtimalimiz daha baskın. Yine çiçeği yanda görme ihtimalimiz baskın. Mor görme kime baskın? Beyaza. Yanda görmemiz uçta görmeye. Uzun boylu bitkiler kısa boylu bitkilere. Düz bezelye görmemiz buruşuk görmemizden daha olası. Sarı görmemiz yeşil görmemizden daha çok. Yeşil dışı yeşil olmasının dışı sarı olmasından daha çok. Düz olması boğumlu olmasından daha çok ihtimalmiş. Bunlar baskınmış. Allah'ım nasıl anlatacağım bilmiyorum ama şimdi hepsi anlaşacak. Şimdi arkadaşlar size soruda baskın alel diyorsa, baskın diyorsa neyi kullanacaksın? Büyük harfi kullanacaksın. Çekinik diyorsa hangi harfi kullanacaksın? Küçük. Gelin arkadaşlar görelim. Mesela bize ne dedi? Saf döl mor çiçekli bezelye. Şimdi arkadaşlar biz bir karakteri iki tane harfle göstereceğiz. Şimdi düşünelim. Saf döl dedi. Saf döl neydi? Ya ikisi de büyük ya ikisi de küçük. Şimdi saf döl mor renk. Mor olma ihtimali neydi? Baskındı değil mi bezelyede? O zaman nasıl göstereceğim Doruk? İkisini de büyük M, büyük M.
M M.
Anlaştık mı? Bakın saf kelimesi ikisi de aynı şekilde olacak demek. Mor olması baskın olduğu için o zaman ne yapacağım? İkisini de büyük M, büyük M olarak gösterdim. Burası anlaşıldı mı? Çünkü sorularda böyle verilecek. Ben anlatacağım.
Hocam ben bu kısmı tam anlamadım.
Hocam ben anlamadım.
Anlatacağım, anlatacağım. Şimdi saf döl deyince ne anlıyordun? İkisi de büyük veya ikisi de küçük. Cepte mi? Cepte. Peki ne demiş? Beyaz çiçekli. Arkadaşlar biraz önce söyledim. Beyaz olma ihtimali neydi? Az. Çekinik. Merak etme. Sana soruda altta parantezde şu verecek. Diyecek ki işte yeşil olması baskındır sarı olmasına diye bunu verecek. Yani sen bunu bilemezsin yoksa. Şimdi arkadaşlar ben bir saf döl yazacağım ve bu ne olacak?
Çekinik. O zaman ikisi de ne olmalı? Küçük M, küçük M. Devam edelim. Diyecek ki bize melez döl yaz. He, melez döl yaz diyorsa ne olacak? Biri büyük M, biri küçük M. O zaman ne yaptım? Melez demek karışık demek, farklı demek. Biri büyük, biri küçük yazdım. Devam edelim. Tek karakter çaprazlamaları yapacağız. Şimdi aslında neyi anlatmak istediğimi daha iyi anlayacaksın. Şimdi arkadaşlar sorularda burada göstermiş mi? Evet göstermiş. Dişi birey olacak bir tane, bir de erkek. Bu bitkileri evlendiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Bir canlıdaki karakteri biz ne yapacağız? İki harfle göstereceğiz. Annenin nasıl olması istenmiş bizden? Baskın, saf. Değil mi? Bakın şu an saf. İkisi de aynı ve baskın. Yani Eren ikisi de büyük. Yazdım. Büyük M, büyük M. Babanın nasıl olması istenmiş? Beyaz çiçekli, yani çekinik ama saf. Melez değil. O zaman babayı nasıl yazdım? Küçük M, küçük M. Anlaştık mı? Saf ne demek? Homo ne, e, şey ne demek?
Evet.
Evet.
Hocam niye iki tane M yazıyoruz?
Çünkü bir karakter iki tane harfle anlatılıyor. Okey? Her özellik bir kişide iki harfle anlatılıyor.
Hı.
Bu bir gösterim şekli. Sonrası çok basit. Bak şimdi buraya bak. Başka şeyle ilgilenme. Çok basit. Diyeceksiniz ki ya hocam sabahtan beri ne tatava yapıyorsun? Bunları anlatsaydın sonra bunları ifade etseydin ben anlardım. Şimdi arkadaşlar şunu yapıyoruz. Hani çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliği var ya, onun gibi. Birinciyle bir ok çiziyorsun. Diğerinin birincisini birleştiriyorsun. Buradan ne geldi? Büyük M, küçük M. Sonra birinciyle kimi birleştiriyorsun? İkincideki ikinciyi. Ne geldi derin? Büyük M, küçük M. Sonra Kaan. İkincinin, birincinin ikincisiyle ikincinin birincisini birleştiriyorsun. Ne geldi? Büyük M, küçük M. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun ikincisiyle diğerinin ikincisini birleştiriyoruz. Nisa, Ege ne geldi? Büyük M, küçük M. Şimdi arkadaşlar işte bunların dört tane yavrusu olsa, bunlar evlendiler. Dört tane yavrusu olsa Ömer, Faruk, Ömer Cantürk, Atilla Tunç, Hüseyin Arda. Çocuklarının ne renk olabilme ihtimali olduğunu göreceğiz şimdi. Soruyorum. Büyük M, küçük M'yi ne yapıyordu? Kafasına vurup bastırıyordu. Doğru mu?
Peki büyük M hangi renk çiçekti?
Mor.
Evet.
Mor.
Mor. Demek ki bu, bu yavru ne olma ihtimali var? Mor.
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 Peki arkadaşlar bu yavru ne olacak?
Ama ihtimal yani değil mi hocam?
Bu ya ikinci yavru
Mor.
Mor.
mor. Üçüncü yavru
Mor.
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 üçü, dördüncü yavru
Mor.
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 Bakın bunun bütün çocukları yüzde yüz nedir?
Mor.
Mor renklidir. Anladınız mı?
Nasıl hocam? İhtimal yok mu?
Evet. Başka bir ihtimal yok. Böyle genetik yapısı olan iki tane iki tane bitkiyi birleştirirseniz çocukları mor olur. Şimdi Mendel amcamız bu hataya düşmüş. Sonra fark etmiş ama. Demiş ki Mendel, mor bir tane bitkiyle beyaz bir bitkiyi çiftleştirirsek yüzde yüz çocukları mor olmalı. Ama çocukları mor olmamış. Niye? Çünkü Mendel morarmış. Nasıl mı morarmış? İşte arkadaşlar şu gördüğünüz şeye, dış görünüşe ne diyeceğiz?
Fenotip.
Fenotip. Fakat genetik görünüşüne ne diyeceğiz? Genotip.
Genotip.
Şimdi fenotiple genotip kafanıza daha iyi oturdu mu? Dıştaki gördüğün fenotip.
Aha. Genotip. Yani
Ama harfle yazdığın genotip.
genotip.
Şimdi Mendel, Mendel amcamız şöyle bir anneyle böyle bir babayı birleştirmiş.
Hocam
Şimdi anneye bakın, sizce anne mor çiçekli mi beyaz mı?
Mor.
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 Anne de mor. Mendel ne düşünüyordu Doruk? Morla beyazı birleştirirsem baba da beyaz ya da anne fark etmez. Ne olur diyordu? Biraz önceki şeye baktı Mendel amca. Kesin çocukları yüzde yüz mor olur.
mor olur diyor.
Hadi gelin bakalım Mendel nasıl morarmış? Onu görelim. Arkadaşlar burada birleştiriyorum, çaprazladım. Büyük M, küçük M mi?
Evet.
Sonra bununla ikinciyi yaptım.
Evet.
Büyük M, küçük M mi?
Evet.
Sonra küçük M ile küçük M mi?
Evet.
M mi?
Sonra küçük M ile küçük M mi?
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar soruyorum.
Hocam yedi yedi ihtimal olmuyor mu bunda?
Bu çocuğumuz, bu çocuğumuz ne olur?
Mor.
Mor.
Bu çocuğumuz.
Mor.
Peki bu?
Beyaz.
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 Evet. Aa, bizim Mendel morardı. Bu ne olur?
Beyaz.
Beyaz.
Beyaz. Demek ki arkadaşlar ne dedik? Her gördüğün moru aynı zannetme moruk. Yamulursun. Evet arkadaşlar bakın yüzde elli değil mi? Yüzde elli ne olacak bunun çocukları? Mor.
Mor.
Yüzde elli ne olacak?
Beyaz.
Evet.
Beyaz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Mesela şey bir tane dalda hem mor hem beyaz çiçek oluyor mu? Yoksa full mor veya full beyaz mı oluyor?
O ne demek ya? Nereden akla geldi şimdi öyle bir şey konuda?
Hocam,
Bilmiyorum hocam, yarı yarıya ihtimal olunca aklıma öyle geliyor.
Herhalde ki olur. Ama bak nasıl olur? Dikkat et. Eğer babada da bir çekinik gen varsa ya da annede. Anladın mı? Yok anne tamamen baskınsa olmaz. Anlaştık mı?
hocam e, peki bir şey daha soracağım.
Yani genotipini bilmemiz lazım canlının.
Bu
Okey?
ha tamam.
Efendim?
Teşekkür
Hocam baba peki baskın olursa, beyaz baskın olursa o zaman
Hiç önemli değil. Neyi bilmen lazım İlayda? Bu gen, genle ilgili özelliği nasıl? Saf döl mü? Heterozigot mu? Homozigot mu? İşte arkadaşlar buradaki doğan çocuklara biz ne diyoruz? F bir dölü diyoruz. Şu gösterime ne diyoruz? Genotip. Dıştan gördüğümüze ne diyoruz?
fena.
Fenotip. Arkadaşlar bakın bazen sorularda şöyle ifade edilecek Zeynep Özgün. Diyecek ki bunun çocuklarının mor olma ihtimali bir bölü ikidir. Bu da bir bölü ikidir. Sen ne anlayacaksın? Yani yüzde elli, yüzde elli değil mi? Yani kesirli de gösterebilir. bir bölü dört falan diye de gösterebilir. Bir çaprazlama daha yapalım mı sizinle? Hazır mıyız?
Yok hocam yapmıyor.
Evet. Diyelim ki anne mor. Aha da peki anne şu an saf döl mü, melez mi?
Mele.
Melez,
Hele.
Melez.
Mele.
Babamız da melez olsa ne olacak?
melez.
Hadi gelin hesaplayalım.
Ee, melez. Karmaşık
Arkadaşlar ilk çocuklarının ne olma ihtimali var? Mor olma ihtimali var.
var.
İkinci çocuklarının mor olma ihtimali var.
Var.
Arkadaşlar üçüncü çocuklarının yine büyük olanı önce yazıyoruz. Ne oldu? Mor olma ihtimali var. Arkadaşlar dördüncü çocukları ya da ilk çocukları da olabilir. Yani fark etmez. Bunların da ne olma ihtimali var?
Beyaz.
Beyaz olma.
Beyaz.
Peki ne diyoruz? Buradaki bunların çocuklarının bir, dörtte biri ne olur? Beyaz. Dörtte üçü
Mor.
Mor.
ne olur? Mor çiçekli. Ya da yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş. Peki soruyorum. Desem ki F bir dölündeki çocuklarından saf ve baskın olma ihtimali nedir? Saf ve baskın.
Bir daha anlat- söyler misiniz?
F bir dölündeki oluşan canlılardan saf ve baskın olma olasılığı yüzde kaçtır?
Aferin Hüseyin abi.
Chat'e mi atalım?
Aferin Doruk. Evet.
Hocam sorunun sonunu bir daha söyler misiniz?
Hocam ben şey anlamadım ama ya.
Bak evet Çağan. Diyorum ki hem baskın olsun hem de ne olsun Şevvalira dikkat. Hem baskın olacak hem de saf. Şimdi bakın bakalım bu dört çocuktan hangisi saf ve baskın?
M M ilk olan çocuk.
M M kaç, kaç ihtimalde kaç? Dörtte bir.
Bir.
Yani yüzde yirmi beş. Peki şimdi soruyorum. Heterozigot olma ihtimali nedir? Melez olma ihtimali. Melez. Dikkat.
Yüzde elli.
Dikkat. Yüzde elli kim dedi?
Kaan ben.
Evet Kaan değil mi? Yüzde elli. Niye? Bakın büyük M küçük M demek melez olmak. Dörtte iki. Değil mi? Dörtte iki ihtimalle Zeynep Özgün anladık mı? Dörtte iki ihtimalle ne olacak? Melez. Peki.
Hocam bunu sorarlar mı?
Soracaklar tabii. Peki arkadaşlar saf çekinik olma ihtimali kaç?
Hocam ben bir şey anlamadım.
Saf çekinik.
Saf çekinik mi?
Heh.
O ne hocam?
Yüzde yirmi beş hocam.
Çekinik işte ikisi de küçük m küçük m. Yüzde yirmi beş değil mi?
Dörtte bir yüzde yirmi beş hocam.
Dörtte bir ihtimal. Allah'ım ne güzel anlatıyorum ya. Kendimle gurur duyuyorum ya. Gerçekten.
Hocam ben bir şey anlamadım ya.
Ben bu işi biliyorum ya. Vallahi biliyorum. Ben bu işi biliyorum. Doruk da diyor ki kendine gaz veren hocayı da ilk defa görüyorum diyemiyor. Çünkü sayısız defa gördü. Haklı.
Hocam ben bu olaya çok alışığım. Benim annem de hep böyle evde.
Öyle mi?
Evet.
Ben de kendime böyle gaz veririm ya. Lazım, siz de verin. Evet. Ama iyi anlatıyorum.
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sorayım mı?
Söyle.
Hocam şimdi hani tamam anladım şu e, M M oldu, diğeri de M N oldu. Ama hocam niye diğeri M, e, büyük M küçük M oldu?
Ee, beni bilsen anlamıştın İlayda. Sen de yanlış anlamışsın. Biraz önceki sözümü geri alıyorum. Kendime ettiğim söz falan diyormuşum. Arkadaşlar bak çaprazlıyoruz. Bunları birleştiriyoruz ya sırayla. Biri bundan geliyor, biri ondan. Anladın mı İlayda?
Hocam biz şimdi bir tane
İlayda senin bu şeyin hastayım ha. Anlıyor. Sonra bir anlamamazlığa düşüyor. Sonra tekrar anlıyor.
hocam şimdi küçük M'den aldık. Büyük M'den de mi alacağız?
Bak bir tane bundan aldım büyük M. Buraya getirdin ya.
Tamam.
Bundaki büyük M'yi de aldın. Ne oldu? Büyük M, büyük M. Bununla işim bitti.
Evet. Tamam.
Bundan büyük M'yi aldın. Kimle birleştirdin? Bundan aldığın küçük M ile. Anladın mı? Sonra bundan aldığın küçük M'yi bundan aldığın büyük M ile birleştirdin.
Evet.
Sonra da iki tane küçük M'yi birleştirdin. Oldu mu?
Ha tamam hocam anladım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar e, çok iyi anlattığımı biliyorum. O yüzden hadi gelin şu çaprazlamaları yapalım. Evet, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bak soruda verdi. Büyük A mor çiçekli olma, küçük A beyaz çiçekli olma. Çaprazlamasını yapın birinciyi.
Ha çabra. Dur hocam bir dakika.
Evet, birinciyi çaprazlayın.
Çeken atıyoruz.
Büyük A, küçük A, küçük A, küçük A.
Şu.
Size dershanede bunu en az iki haftada anlatacaklar.
Hocam tam olarak nasıl atacağız size cevabı?
Bana atmayın ya. Bir hangisi, iki hangisi, üç hangisi, ne bileyim işte söyle. Arkadaşlar, var mı bende çaprazlamak isteyen? Derin. Tamam. Tabii ki hemen derin yapalım. Niye olmasın? Olabilir. Derin diyor ki ne ara dedi.
Hocam diğerini de birlikte yapabilir miyim?
Derin. Derin gel gel. Derin. Büyük A ile kimi birleştireceğiz?
Hocam küçük A.
Küçük A. Büyük A, küçük A. Derin. Büyük A ile kimi birleştireceğiz?
Yine küçük A olacak.
Küçük A. Derin. Küçük A ile kimi birleştireceğiz?
Diğer ikisi de küçük A olacak.
Evet. Diğer ikisi de küçük. Derin. Bu iki çocuk ne oldu? Mor değil mi?
Evet.
Mor geninden bahsettiğimiz için mor. Şu iki çocuk ne oldu?
Evet. Beyaz.
Beyaz. Peki derin bakalım hangisi buna uyuyor aşağıdakilerden?
Ee, hocam. Hocam ikincisi.
Bak melez demiş.
Hocam birincisi.
Evet, annemiz melez. Baba saf döl demiş. Bak baba saf döl. Bir uyuyor değil mi?
Evet hocam bir uyuyor.
Bir uyuyor. İkinciye bakalım arkadaşlar. İkinciye bakalım. Bakın burada annedekilerin ikisi de büyük A olduğu için buradan hiç beyaz çıkma ihtimali yok. Çünkü beyaz çıkması için hem annede beyaz geni olmalı hem de babada. Yani ne demek oluyor bu biliyor musun Ömer? Diyelim ki bir çocuğun annesinde de mavi, babasında da mavi göz rengi yoksa geninde o çocuk ne olamaz? Mavi göz renkli olamaz. Yani çekinik olan özelliklerin görünmesi için ne gerekiyor arkadaşım? Onun hem annede hem de babada olması lazım. Kaptık mı?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Bir şey söyle sadece, evet.
E, tamam hocam. Ama hocam benim abimin gözleri yeşil hocam. Ne annemde ne de babamda hocam bu göz var.
Anlatıyoruz. Anlatıyoruz işte. Bak normalde annende çekinik olarak yeşil göz rengi varmış sülalesinde, genlerinde. Babanda da var, tamam mı? Denk gelmiş. İkisi de yeşil gözlü değil ama annende de babanda da var ya. O ikisi bir araya gelince ne olmuş? Aa, şuradaki küçük a küçük a ihtimali var ya, o gerçekleşmiş. Anladın mı şimdi?
Anladım hocam.
Hocam e, bir şey e, bir şey
Evet. Mesela sen sen büyük A küçük Yiğit'ciğim, Yiğit, Yiğit. Tamam. Mesela sende de yeşil göz rengi olabilir. İleride evlendin. Evlendiğin kişi de yeşil göz renkli değil. Ama onun da sülalesinde olabilir öyle bir gen. Ama sizin çocuklarınız yeşil gözlü olabilir. Mesela ben kahverengi gözlüyüm. Eşim ela gözlü ama çocuklarım yeşil gözlü. Niye?
Hocam benim gözlerim beyaz.
Benim sülalemde de var yeşil. Eşimin sülalesinde de var yeşil gen. Birleşti. Çocuklarımız yeşil renkli oldu.
Hocam.
Efendim.
Hocam biz nasıl anlayacağız işte büyük A küçük A olup olmadığını?
Anlayamaz. O gen haritası çıkarılıyor. Öyle bakılabilir.
Hocam melezde melezde ihtimal yok
Bir şey anlatacağım. İleride bir konuda gireceğim ama şimdi olayı daha iyi anlamanız için ifade edeyim. Şimdi neden bu, bu konuda anlayacağımız özelliklerden birisi o. Neden aynı sülalede evlenenlerin çocuklarının sakat doğma ihtimali daha fazla? Çünkü baba sağlam ama babada ne var? Bir hastalık geni var. Ya da o sülalede var. Yakın sülalede. E gidip eşi de o sülalenin içinden olunca ne oluyor? İkisinden de o sakatlık geninin gelme ihtimali artıyor. O yüzden akraba evlilikleri sıkıntılı. Yani babanın sağlıklı olduğuna bakma. Geni taşıyordur, taşıyıcıdır. Hasta değildir, taşıyıcıdır. Anne de taşıyıcıdır. Ama anne ile baba bir araya geldiğinde ihtimallerden şu küçük a küçük a ortaya çıkarsa o gen bir anda ortaya çıkar ve çocuk sakat olabilir. Anladın mı?
Yani hocam o hastalık çekinik olarak olabilir bedende.
Peki şey, de böyle bir şey var mı?
Evet, aferin. Aferin, anladın sen. Evet. Değerli arkadaşlar, yedinci sınıflarımıza müsaade ediyoruz. Biz sekizlerle bu yılın, bu sezonun son dersini yapıyoruz. Darısı bizim başımızda diyoruz, darısı.
Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
Evet.
İyi hocam.
Görüşürüz hocam.
İyi akşamlar hocam.
Görüşürüz hocam.
İyi tatiller.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Dua edin bu arkadaşlara.
İnşallah kazanır.
Peki. Kazanacaklar da istedikleri kazansın.